Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler, hayırlı pazarlar. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar pazara girdik. Satıcı bayağı var. Hava yağışlı ama yine de kalabalık pazar. Çekime başlıyoruz. Evet. Selamünaleyküm. Hayırlı işler abi.
Gel gel.
Evet.
Gel gel.
Ado abinin tezgahına geldik. Bayağı bir tip var. Burada peşte de var şöyle. Ado abi nasılsın?
Allah şükür abicim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasıl gidiyor?
Bu akşam hepsi Yıldız abi Miraç'ta abi bunlar. Sen aldık. Bu akşam Allah'ın izniyle yarın da kaldığı yerden ararım.
İnşallah.
Yok yok Ado. Kaçtı yanımdan geçti. Ey maşallah be.
Ado abi balinalar ne kadar?
Efendim abi?
Balina.
iki yüz abi.
Takım.
Takım.
Evet arkadaşlar.
Ablacığım gelin bu.
Tipler ne kadardan başlıyor?
Gelin misafir olun. Hakan çağırıyorum ben. Ablacığım gelin misafir. Çek abla çek. Misafir.
Tipler ne kadardan başlıyor kardeş? Tipler.
Tipler yüz elli abi.
Takım takım mı? Hmm.
İngilizce biliyor muyum oğlum ben?
Her yerde oynuyorsun.
Buraya
Evet arkadaşlar. Biraz hızlandıralım.
Bunlar Ersin kardeşimin dükkancıdır. Ersin.
Mezatçı mı?
Yok, tezgahı var.
Hmm. Şu ne oluyor Ersin abi? Şu. Arka tepe.
Dolapçı. Trabzon dolapçısı.
Dolapçı mı? Allah Allah. Ne kadar oluyor onun fiyatı?
Ersin yirmi verelim mi? yirmi olur. yirmi olur. Al sen de o kadar çektin çocuğum.
yirmi lira.
Bir tane kuş al bari Ersin'den.
Abi biz kuşçuluk bizi bozuyor yani. <laughs>
Ey maşallah be.
Kolay gelsin, hayırlı işler.
Vallahi abicim.
Ado abi Bursalar ne kadar?
Abi yetmiş lira oldu.
yetmiş lira. Evet arkadaşlar, Bursalarda yetmiş lira.
Abi kolay gelsin. Hayırlı işler. Bunlar kelebek mi?
Bunlar dönek, kelebekler burada bak.
Dönek mi? He. Ne kadar bu dönekler paçalı?
yüz lira takımı.
yüz lira. Arkadaşlar.
Başkasılar da orada.
Bu kelebekler takım ne kadar? seksen. Evet arkadaşlar, güzel kuşlar var. Şöyle paçalı dönekler. Dolapçılar. Yok, video çekiyor mu? Selamünaleyküm, hayırlı işler abi.
yetmiş beş olur.
Dayı mülakatlar ne kadar?
yüz elli çift.
yüz elli.
Bak abi. Kuşların hepsi uçan kuşlar. Bunlar uçan kuşlar. Hepsi. Tüy de yani.
Dayı Trakyalar ne kadar olur?
Trakyalar yüz elli.
yüz elli. Yani mülakat da yüz elli, bu da yüz elli.
Bu kaç para? seksen olur. Uçan kümes kuşu yani. Şey kuş değil. Hangisini alırsan götürüp uçurabilirsin yani. Bak mavi haricinde abi bayağı uçtu, yattı bayağı. Uçmadı.
Hangisi?
Şu mavi dişi.
Evet.
Ama çok iyi kuş. Tam damızlık kuş yani.
Mardinler kaçtan başlıyor abi?
Mardinler altmışa var, yüze var, yüz elliye var.
yüze var. He. Kuşuna göre değişiyor. <clears throat> Abi hayırlı işler. Teşekkürler, sağ olasın.
En son kaça bırakırsın abi ya?
Kolay gelsin, hayırlı işler.
beş lira burada.
Bir yirmi daha olmaz.
Bu bursalar kaçtan başlıyor?
Uçan
Bursalar iyilerini verdik. Bunlar yavru kızmaları falan otuz lira tane.
Ha, otuz lira.
Böyle geliyor.
Kırmızılar var, karalar var. Burada da postalar var. Postalar ne kadar oluyor?
elli lira tane postalar hepsi
elli tane. Evet arkadaşlar. Hayırlı işler, kolay gelsin abi. Teşekkür ederim, sağ olasın.
Geçen hafta aldı ya sen de. Bir tane dişi. Getirebilir misin haftaya? Takım vardı bende anne baba yavru.
Orada
Bir yavru atıyor. Bir
Ersin.
Abim hayırlı işler. Nasıl gidiyor abi?
Dönüp gelelim inşallah.
Ne kadar oluyor böyle abi takım takım?
Abi takım iki yüz.
Takım iki yüz.
Burası olmasa dört yüz milyon olur. Burası olmasa. Ya ne görüyorsan model bu abicim.
Kolay gelsin, hayırlı işler abi.
Böyle olmuyor. Böyle sana kaç para yer? yüz lira yarar mı?
Kelebekler ne kadar oluyor abi karalar?
Al yüz lira sana.
seksen mi? Takım mı?
Al bir tane, bir tane güzel bir dişi ona vur.
Tek.
Al yavrusunu. Allah bereket versin. Güle güle besle.
Baskalar ne kadar oluyor?
Besle.
Şu sarı sarı kalemli.
Eyvallah.
Sarı kalem yüz elli lira.
yüz elli. Hayırlı işler abi. Teşekkürler, sağ olasın.
Dolaş dolaş. Buraya gelirsin. Dolaş gel.
Evet arkadaşlar. Bangocu abimiz burada yok. Kuşları burada. Abim hayırlı işler. Nasılsın abi, iyisin? İyi çok şükür.
Olur.
Bangoda fiyatlar ne abi?
Abi yüz elliye var, iki yüze var. yüz elliden başlıyor.
Evet.
Şu erkeğe versene iki dakika. Ondan iki gömlek daha güzel.
Hayırlı işler abi. Teşekkürler, kolay gelsin. Pardon.
Sapsarı kalemli dublak var.
Serkan abi hayırlı işler.
Sağ olasın abicim.
Bangolar senin mi?
Benim abicim. dört beş tane kaldılar.
Ee, ne kadar bunlar?
yirmi iki taneydi bunlar. Tane iki yüz lira, üç yüz lira. beş tane kalmışlar.
Arkadaşlar sıfır gaga.
Evet abi.
Kanat kuyruk var. Sade kanat var.
Ne istiyorsun Berke abi? yüz elli. yüz elli lira istiyormuş abicim benim.
Ama şurada beyazlar var.
Nerede beyazlar?
Mardin'de ileride köşede. Arkada benim şeye gider mi? Bir bakalım.
Bakarız ya. Arkadaşlar Apo kardeşimle yine geldik.
Evet arkadaşlar, pazar yağmur çamur dinlemiyor. Merak yine var.
Çok iyi de yavru akbaşta yavru veriyorlar. Çok güzel yavru veriyorlar.
يا
Hangisi? yüz elli lira dedim işte kardeşim. yirmi almam yüz otuz lira olur. Bir duble kır, kıpkırmızı kadifeli. Sağ söz yok.
Serkan abi bunlar kelebek mi?
Kelebek bu yok, bunlar yaban, yabancı bir işte isim söylüyorlardı.
Bursa kelebeği mi?
Bunlar kelebek ötekiler. Bunlar yabancı marka.
Bursa kelebeğine benziyor.
Yabancı cins kuşlar. Benim dil dönmüyor fazla.
Ee, ne kadar oluyor bunlar? Takım?
Bu takımı beş yüz lira abim ikisi.
beş yüz.
Öndekileri. Bunlar var takım yedi yüz lira. Şu dişiyle bu erkek eş, bunlar takım yedi yüz.
Ya şurada var.
Ama kuşuna kuşuna farklı işte.
Bunlar değişikmiş ya. Ben
bin liraya kadar kuş var tek başına. Bu bin lira tek başına.
ben de ilk defa gördüm.
Bu beş yüz lira. Bu üç yüz lira. Hepsinin fiyatları ayrı ayrı.
Evet, biz kendi kuşlarımıza geçelim.
Burada on liraya da var, elli liraya da var.
Değişiyor.
Karışık. Orası en ucuz orası. Hayır. Gel de sana fotoğraf çektim direkt gel. Bunun da eşi var, duble akbaş. Bunlar ikisi eşler. Bu erkeği, bu dişisi abi.
İşte alt, altta uyuyorum normalde.
Hadi dikkat et çarpıyor.
Uyusam kalkamayacağım.
Çek.
dört yüz milyon normalde ikisi.
Evet. Kolay gelsin dayı, hayırlı işler.
Allah razı olsun.
Nasılsın, iyisin? Allah iyilik versin. Tipler ne kadardan başlıyor dayı?
Kuşuna göre değişiyor. kırk liradan başlıyor, altmış, yetmiş, seksen değil.
kırktan başlıyor. Evet, değişiyor değil mi?
Erkek yaramaz ısırır. Onu düşünün yanında şey, böcek gibi.
Oo, çekelim şu tavşanı.
Abisi de orada bak.
Şöyle çekmeye devam edelim ya. Evet, orta yer biraz boş arkadaşlar. Şöyle bakın. Tezgah yok gibi. Hava yağışlı olduğu için. Dayı, dayı da senelerin Mardincisi.
Getir. Geldin mi abi? Ya, ya geldi tabii, salak mısın?
Selamünaleyküm.
Sen video mu çekiyorsun? Dur bağırım ben sana ararım yavrum ha.
He?
Dur, YouTube'a mı atacaksın, ne yapacaksın?
Evet, YouTube'a açacağım.
Dur o zaman. Sana bir kıyak geçeyim kanka. <laughs> Sana ben bir kuş göstereyim de bakalım Türkiye'de kaç kişi var o kuşlar.
Bir göster bakalım.
Yorum yazsınlar ha. Dayı beni çekme, benim adım Niko ya. Kurban olayım. Herkes tanıyor beni.
Tanıyor musun? Sen ismin neydi?
Niko diyoruz ya.
He.
Gel lan buraya şerefsiz seni. Ha. Gel bunların arasına çek de görsünler ha.
Neymiş ya?
Varsa ya varsa sana yorum yazsınlar.
Onun cinsi ne?
Aynısını da bana getirsinler. Ben alırım senden.
Evet arkadaşlar, abimiz büyük bir iddiada bulundu.
Hadi bir kıyak geçeyim sana. Reklam yapayım. Normalde burada yoksa değil bak.
Şu kuşu gösteriyor.
Bak ayağında da yabancı markası var. Yeşiller. Hatta yakınlaştır onu çek görsünler.
Tip mi abi bu, ne bu?
Değişik bir ismi vardı bunların da.
Söylemeyeceğim. Söylemeyeceğim. Cimperi mimperi diyorlar ya. O da değil.
Yok, cimperi değil.
Onu da geç. Onu da bir geç.
Cimperi değil ya.
Onu bir geç.
Bir de bunların düzleri vardı. Buna benziyor da.
Arkadaşlar bu kuşun ismini cismini arkadaşlar yazın. Elinizde varsa vallahi bana ulaşın.
Evet arkadaşlar, yorum,
Şeref Ömür Kuş Evi olarak geçiyor ya Facebook'ta da. Normalde sizler canlı çok yapardım ben de. Şimdi
yoruma, yoruma yazarsınız bu kuştan olan varsa.
Ah babam ah. <laughs> Durduk ettik yere başına bela alacaktı babam.
Aa, aa babam ha, bulabilen varsa bulsun bak burada kaç tane kuş var. Al.
Adam tavşan getirmiş. O bile maşallah.
Ne kadar diyorsun ona?
Kutuları da kendilerinin fabrikasındanmış herhalde. Bu kutular yasak değil.
iki yüz elli euro.
iki yüz elli euro diyorsun.
E işte reklam yap diyorum ben de sana al.
İşte tamam, sen kaça satıyorsun ya?
Satmıyorum baba ben sat.
Satmıyor mu?
Ben arkadaşıma getirdim, satmıyorum.
O bir arkadaşa göstermeye getirdi.
He.
Satmıyorum.
Öyle satma değil.
Anladım.
At. At. Atmadı.
Ben satmaya getirmedim dayı. Vallahi varsa ha arkadaşız hem belki yorumlarda daha iyi.
Hayırlı işler. Teşekkürler abi.
Çok teşekkür ederim kardeşim.
Sağ olasın, Allah razı olsun.
Allah kolaylık versin sana da.
Sağ ol, size de hayırlı işler.
İnşallah başarılı olursun.
İnşallah abi cümle.
Benim vardı, ben kapattım kurtuldum.
<laughs> Doğru.
Vallahi kurtuldum ben.
Kolay gelsin.
La TikTok'tan da beni şey yapın ha, Niko diye yazın. Niko sıfır bir sıfır bir.
Niko.
TikTok'tan ha. Gelin orada konuşalım. Orada bir sürü kuşçu var. <laughs>
Kolay gelsin.
Sağ ol kardeşim, hoş geldin.
Hoş bulduk. Alan mı var?
Evet. Ala Mardin.
Yavrum mu bu?
Evet, daha tüye yeni girmiş genç.
Ee, ne kadar istiyorsun buna diyor.
yüz lira. Üç tane getirdim. Bir ikisini verdim.
Ee, alalar revaçta mı bu ara? Bir ara çok şeydi.
Bu ara pazarda biraz hareketli, evet.
Ee,
Biraz hareketli pazar.
çift tepe göremiyoruz ala.
Ben sevmiyorum. Kümesinde bir tane var ama dişi.
Ee,
Güzel çifte dişim var.
evet.
O postalar da benim bak iki tane.
Bunlar da mı sizin?
Yok. Diğerler arkadaş şu postalar da benim.
Ee,
Posta merakım da var. Yarış postası. Bir tanesini sattım getirdim.
ne diyorsunuz takıma?
Takım yüz lira. Pazar yüz lira. Normalde bunlar alamazsın kümesten bu paralara.
Yarış postası mı bunlar?
Tabii. Yarış.
Şu mirolar ne kadarmış abi?
Onlar
Resası var.
Şunlar yüz lira diyor. Şu elli lira.
Evet.
Şunlar yüz lira. Siz piyasa araştırması mı yapıyorsunuz?
Hayırlı işler. Ya bir çekim yapıyoruz ya.
Abi selamünaleyküm.
Geç kaldım verdim.
Ben hep sana verdim dedim abi, yok diyorsun. Hep üç kere bu üçüncü oldu sonra.
Ben şunlardan ilk defa görüyorum ya. Bunlara ne diyorlar?
Bunlar lisansi.
Resası mı?
Lisans ama farklı bir kategori.
Biraz kırılmış.
Bu bu biraz daha şey mor kafaya dönmüş ya.
Orijinali burada lisansı.
Orijinali o. Bunların biraz değişik versiyonu.
Bunlar da güzelmiş ama ya.
Değişiyor.
Çalışma yani. Çalışırsın onlarla farklı kuşlarla.
He. Onlar ne kadardı takım?
Takım iki yüz.
Takım iki yüz.
Ben onları <clears throat> şunlarla çaprazlayacağım. Bak bunun da boynu değişiktir.
He.
Gördün mü?
Evet evet.
Değişik.
Bu, bu ne oluyor?
Bunlarla bunu.
Cinsi ne oluyor?
Bunlar normalde bende anne babası kerkük.
He, kerkük.
Arap, sarı kafa bunları böyle verdi.
Evet.
Bende bunlardan yedi sekiz takım var. Çift tepesi de var.
He.
Bunlarla bunları bir çaprazlayıp bir bakacağım ne olacak.
Hayırlısı abi ya. Hayırlı işler abi. Teşekkürler, sağ olasın.
Murat bir şey dedim Mustafa.
Arkadaşlar birinci bölümün sonuna geldik. İkinci bölümde görüşürüz.